Katlifest diye bir şarkı çıkardık. Manifest'ten yola çıkarak.
Oğlum bak katlihav 5 olmuş bu bildiğin yani.
Emir, bu şarkıda nasıl oldu biliyor musun kanka?
Kaç kişi okudunuz oğlum?
İşte bir ortamdaydık.
Nasıl kanka?
İşte kahve mutfaktaydı. Ben de gireyim dedi şarkıya. Gir dedik amına koyayım. Ayberk oradaydı.
Ama Ebo'nun yeri mükemmel ya.
Ayberk de girdi.
Bu Kehribar.
Oğlum bu şeyin hikayesi değil mi?
Ya kanka ya
Kehribar'ın hesabı.
Kehribar'ın hikayesi.
ne bilmiyorsundur zannettim ya.
<laughs> Kehribar'ın.
Sahte Kehribar.
Amına koyayım bilmiyorsundur zannettim ya.
<laughs>
Kanka ben bir şey söyleyeceğim.
Millet de Spotify'a yükleyeceğim hadi.
Benim yer biraz ağır gelebilir hepiniz, onu söyleyeyim ha.
Bu şey mi? Katli festival mi yapacağız biz de?
Oğlum Eray'ın kayıt var ya. Eray'ın kayıt şeyi gibi oldu. Seco aynı Lami Yamal. Seco aynı Lami Yamal.
Hayır. Olmadı.
2 saat sadece 3 saatte şarkı yaptınız.
Evet öyle oldu, öyle oldu.
2 saat sadece Eray mı kayıt aldı?
Evet.
Dinle.
Tamam. Ekran var mı?
Maşallah.
Dur bekle dur.
Bir de ben diss attım bu parçada.
Biliyorum, dinledim ben.
Söz müzik Baran Kuş. Katlifest.
Maya aralarda konuşma, Spotify'a yüklemesin.
Piyasanız bok gibi, kaşar dolu sizde. Kralların hepsi bak burada bizimle.
Ananın.
Yarışmanız zor çıksak da ringe. KNGL adım yerim hep birde. Kaşın gözün oynuyor yapıyorsun cilve. O iftiranın yeri yok dinde. 10.000 adım falan atamazsın sen. Hadi bebeğim siktir git sirke. Ebo'ya bak Ebo'ya.
Unutulan halkı yani fazlasıyla viksin. Derin bir göt deli ve fazlasıyla dipsin. Filtre al sancak gelip ananı siksin. Özgüven patlaması şişen ergen bir piçsin. Ama tanrım baksana fazlasıyla tatlılar. Tabiatı sakin ve neredeyse hep haklılar. Anne babaları prezervatifte saklılar. Dalgasız denizde hep neredeyse tanrılar.
Emir şu an kıskandığını o kadar hissedebiliyorum ki.
Şşş, dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız.
Kameramı açayım mı?
Fıs gelir havanız, ay bu zırh gibi fenasal takımız. Şşş, dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız. Fıs gelir havanız, ay bu zırh gibi fenasal takımız. Hasmımız olamaz hiçbir yerde, gece 5'te sokuyorum senin kızı derde. Finalde kapanıyor evde bizim perde. Agam arar beni, aybım şimdi nerede? İş güç rast geçmiş artık lafta. Telefon çalar arar beni Alya.
Sercan.
Ben bu sözü anlamadım.
Anlatabiliriz.
Aman.
Anlatabiliriz kanka.
Ne alaka bu?
Sercan. Nerede Sercan?
Sana anlatmak isterdim.
<laughs>
<laughs> Ama bilmediğim şeyler.
Kanka ben burada dedim ki bak dedim Sercan üzülür dedim. Kanka bunlar bilerek koydu.
Oğlum ben niye üzüleyim arkadaşım? <laughs>
<laughs>
Hayallerim kaldı canım bak o parkta. Para basıyorum 24'te balya balya.
Çocuklar uslanmaz dedim oldu. Beldeki paslanmaz benim oğlum. Ekibim duramaz kredin doldu. Kulağın duymaz ol dedik oldu.
Birazdan şarkılarımızın yeni üyesi geliyor.
Bizim ekip doldurur ordu ve dondu. Bu yüzünüz solmuş ne oldu be? Etkilenip soyunur doydu ne dediysek yavrum benim hep oldu be.
Sıcak. Gel gel.
Çoğunuzun söylediği hep yalan. Ekibim bir kapan, yakalarsa yakar. Aybo, Ero, Baran ve de Ebo ekip tamam. Adımızı duyanın nedense ardı yanar. Size nereden geliyor bu özgüven?
Döndür gelsin sıradaki dümen. Senin agalar gelir ilk bize öter. Hasımlar aynı bir balon fıs deri söner.
Kadir Fırat Demir'e bak ya.
Dedim sana kız, beni tanıdınız akıllanamadınız. Fıs gelir havanız, ay bu zırh gibi fenasal takımız.
Hadi bakalım. Abi Ebo'nun Ebo'nun şu yeri çok iyi bak.
Çok chat almış.
Yerim hep bir de.
Oğlum Ebo şov yapıyor ama.
Kaşın gözün oynuyor, yapıyorsun cilve. O iftiranın yeri yok dinde.
Ben deyim kanka.
10.000 adım falan atamazsın sen.
Ben direkt başta söyleyip gidiyorum çok iyi olmuş ama.
Hadi bebeğim siktir git sirke.
Unutulan halkı yani fazlasıyla viksin. Derin bir göt deli ve fazlasıyla dipsin. Filtre al sancak gelip ananı siksin. Özgüven patlaması şişen ergen bir piçsin.
Burası çok iyi.
Ama tanrım baksana fazlasıyla tatlılar. Tabiatı sakin ve
Piç kurusu ya. Nasıl yapıyor bunları amına kodum ya?
Çok iyi yapıyor ya.
Oğlum adam Hogwarts'taki taşın taklidini yaptı.
Evet.
Bunları mı yapamayacak?
Adam Hogwarts rap oldu harbi.